Herkese selam arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Bu da
Bir sürü oyunlar oynuyoruz. Şu an ne oynuyorsunuz arkadaşlar?
marketçilik.
Marketçilik. Aa, sen alışveriş mi yaptın?
Hı hı.
Alışveriş para üstü mü veriyorsun şu anda?
Bunu da atalım buraya. Şimdi
O zaman ben alışveriş yapayım mı? Ben alışveriş yapayım mı arkadaşlar?
anne, anne.
Efendim, efendim.
Bu böyle bir şey bip.
Bip. Evet, şimdi ben alışveriş yapayım mı burada? Ya da Zeynep sen mi alışveriş yapıyorsun? Zeynep şu anda alışveriş yapıyor arkadaşlar. Patlıcanları koydu. Mısırları hepsini almana gerek yok. Biraz.
Zeynep ama bir şey alma.
Bir sürü bir şey alma. Kalsın biraz. Bu markette de bir şeyler kalsın. Diğer insanlar da bir şeyler alabilsin Zeynep.
Tamam.
Bence yeterli. Şimdi onları marketçi Alparslan'dan
Zeynep bu kadar yeter.
getirebilirsin. Bak bu kasadan getirelim onları Zeynep.
Bu kadar yeter.
Zeynep bence yeterli. Hadi gel bakalım. İyi günler marketçi bey. Biz bu ürünleri aldık. Evet.
Bebeğim de var.
Bip. Evet. Aa, Zeynep'in bebeği de var. Bebeğini ağladı mı bugün?
Bir.
Aa, bebeğine kitap mı okudun?
Hı?
Çok tatlısın. Bebeğine kitap okumuş Zeynep. Bebeğine yemeğini yedirdin mi?
Hı hı.
Gerçekten mi? Tamam bakalım.
Bir tane daha vereceğim de.
Şimdi Alparslan ürünleri geçiyor. Ne kadar tuttu Alparslan Bey, bitmedi mi? Bip bip yapıyor makineyle. Ürünlerimizi geçiriyoruz. Alparslan Bey.
Tavuk.
Bitmedi mi ürünler? Bence tamamdır. Ne kadar tuttu? Ne kadar tuttu? Söyler misiniz fiyatı?
Marketti, marketti.
Şunu alır mısınız? Biz ürünlerimizi aldık.
Ama bu YouTube.
Param mı yırtılmış? Aa, başka para da yok. Cebimde para kalmadı. Yazsak mı deftere, ne yapsak? Kasanın içinde var diyorlar. Kasanızın içinde para var ama oradan da alıp geri vermek olmaz ki, değil mi Alparslan? Olmaz yani öyle. Tamam, biz bu ürünleri yazdıralım.
Marketti, marketti.
Bir dahaki gelmede verelim mi Alparslan?
Marketti, marketti.
Alparslan yüzünü hep sinekler yemiş anneciğim. Zeynep, ürünleri mutfağa mı diziyorsun?
Marketti.
Yemek mi yapacaksın?
Ben bizim de alacağım. Marketti. Bu kadar yeter. Marketti,
Yemekleri mutfağa mı dizdin Zeynep?
marketti, marketti, marketti.
Zeynep bana bakar mısın? Yemekleri mutfağa mı dizdin?
Kim
Aa, o zaman yemek yapar mısın bize?
meyve ister?
Önce bir kahve alabilir miyim ben sizden? Bir kahve alabilir miyim önce?
Marketti, marketti.
Kahve içmek istiyorum. Zeynep şu anda bize kahve yapıyor. Değil mi Zeynep?
Marketti, marketti.
Marketçi de burada marketçi marketçi diye bağırıyor. Marketçi tamam, ürünlerimizi aldık geçirdik. Her dakika ürün mü alacağız? Gene mi bir şeyler alalım?
Bu kıydı.
Kırılmadı, o takılabilir, takılabiliyor. Tak bakalım. Aferin sana. Zeynep Hanım, kahve mi yaptın?
Kahvemi yaptım.
Ne koydun içine? Şeker attın mı?
Hı?
Sütlü mü yaptın? Bakayım bir. Oo, çok güzel olmuş kahveniz hanımefendi. Teşekkür ederim. Aa, bir de yanına kek alsam güzel olabilirdi. Kekiniz var mı? Kek de alabilir miyim?
Anne!
Efendim marketçi. O mu?
Bu ne?
O hesap makinesi. Aa yok, şey bu. Kredi kartı okutma makinesi. Buna kredi kartını bu kenardan okutuyoruz Alparslan. Ki kredi kartını buradan çektiriyoruz. İşlem yapıyorsun sonra. Öğrendin mi? Aa Zeynep Hanım, kekiniz var mı? Varsa alabilir miyim kek?
Bir tane dondurma.
Aa, dondurma da var. Zeynep dondurma yapmış. Çok güzel olmuş Zeynep. Dondurman güzel, kahven güzel.
De pembe tek.
Sen pembe kek, bu senin özel spesiyalin mi? Pembe kek Zeynep'in özel menüsü. Özel menüsünden yiyoruz. Pembe kekin tadına bakıyorum.
Ama
Güzel olmuş.
bunun ne var biliyor musun?
Neyi var?
Böyle şu
Evet.
tiştişi.
Çizgisi mi var?
Evet.
Tamam.
Hadi
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.